Merhaba. İkinci haftaya hoş geldiniz. Özgürleşmek ve stresin esiri olmamak için temel olan zihnin esiri olmamak. Zihnin esiri olmamak için zihindeki kalıpları fark etmemiz gerekiyor. Yani farkındalık ilk adım bu. Farkındalık sizi kendinize yaklaştıran. Sonra bu kalıbı başlatan adımı ya da adımları fark etmek. Ve aynı zamanda huzuru ve sakinliği harekete geçirmek için yapabileceklerimizi fark etmek. Ya da en azından düşünceyi izlerken rahatlık hissini koruyabilmek. Ve bu zihinde berraklık, açıklık getirecek. Bu yüzden zihnin ve vücudun dinamiğinin farkına varmak gerekiyor. Şimdi rahatça oturun. Hazır olduğunuzda derin nefes almaya başlayın. Ve nefes verirken gözlerinizi kapatın. Vücudunuzu gözden geçirin. Vücudunuzun ağırlığını fark edin. Ne hissettiğinizi fark edin. Ve niyetinizin farkına varın. Bu egzersiz hem sizin hem etrafınızdakiler için bir rahatlama egzersizi. Nefesin farkına varın. Ve şimdi başınızın hemen üzerinden bir ışığın vücudunuza aktığını hayal edin. Bu ışığın size verdiği sıcaklığı, enerjiyi, berraklığı fark edin.
Bu ışıkla vücudunuzdaki gerginlikleri eritin. Bu ışık ayaklarınızdan başlayarak tüm vücudunuzu dolduruyor. Ve vücudunuzu tamamıyla rahatlatıyor. Dizlerinize kadar ışık doldunuz. Yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Şimdi kalçalarınıza, bu ışığa tamamıyla teslim olun. Karnınız, göğsünüz, sırtınız, boynunuz, omuzlarınız. Bu ışıkla tüm gerginlikleri serbest bırakın. Hatırlayın bu ışığın size nereden geldiğini. Kollarınız ve elleriniz ve her bir parmağınızı ışıkla doldurun.
Bu ışık akmaya devam ediyor. Tam başınızın üzerinden. Tüm kaslarınızın yumuşadığını ve gerginliğin eridiğini fark edin. Boynunuz ve kafanız bu sıcacık ve parlak ışıkla dolu. Tüm vücudunuz tamamıyla bu ışıkla dolu. Tüm vücudunuzda ve zihninizde berraklığı, rahatlığı ve huzuru hissedin. Ve ışık doldukça vücudunuzun hafiflediğini. Şimdi nefese dikkatinizi vermeye başlayın. Vücudunuzu gözden geçirin. Vücudunuzun ağırlığını fark edin. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın.
Bugün rahatlık hissini koruyabilmenin pratiğini yaptık. Stresi tamamıyla temizleyemediyseniz merak etmeyin. Normal bu. Zihnin dinamiğini anlamaya çalışıyoruz. Nedir rahatlık hissi? Nedir huzur? Nasıl daha berrak hisseder zihin? Ve böylece bizi stres yoluna sürüklenme sürecini fark edebileceğiz. Ve acaba bir yol var mı? Bu kalıbın dışına çıkabileceğimiz, fark edip o yola girmeyeceğimiz yeni bir yol var mı? Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle.